Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün kripto paralarda yaşanan son güncellemeleri birlikte inceliyor olacağız. Bugün gün içerisinde saat 3.30'da üfe verisi geldi. Üretici fiyat endeksi, yani enflasyonun fabrikalar ve şirketler bazındaki etkileri, üreticiler için olan etkileri güzel bir düşüş gösterdi. O da aynı enflasyon gibi. Genellikle zaten birbiriyle korelasyon halinde ilerliyorlar. Burada bu veri önemli bir veri. Zaten bu veri akabinde direkt Nasdaq tarafında bir hareketlilik başladı arkadaşlar. Veri gelir gelmez Nasdaq ilk olarak kendini 12.900'lere, daha sonrasında da 13.044'lere kadar şu anda çıkarttı. Bugünün kapanışının buradaki hareketli ortalamanın üzerinde olması çok büyük bir önem arz ediyor. Buradaki MA20 12.969, MA50 ise 13.019 arkadaşlar. Yani buna düz hesapla 13.000 diyebiliriz. 13.000'in üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor bu tablonun tekrardan pozitife dönebilmesi için. Aslında bakarsanız dünkü enflasyon verisinden sonra ben bu tarz bir hareket beklerdim piyasadan. Fakat özellikle Bitcoin tarafı, kripto para tarafı da birazcık şişmişti arkadaşlar. Birazcık yükselişe doymuştu. Ve dünkü videoda tekrardan sizlerle konuştuğum gibi altcoin'lerin zamanının geleceğini konuşmuştuk. Burada görüldüğü gibi artık altcoin'lere de para girmeye başladı arkadaşlar. Dünkü videoyu özellikle takip eden arkadaşlardan altcoin'ler hakkında güzel yorumlar aldım. Şimdi burada Bitcoin tarafına geçelim isterseniz. Nasdaq tarafını konuştuk. Evet, pozitife dönen bir eğri var. Bu tarafta bir kapanış almamız gerekiyor. Bu işin birinci kısmı. Bir de Bitcoin tarafına dönelim. Bitcoin tarafındaki düşüşler hala altcoin'leri etkileyebilir arkadaşlar. Eğer dominansla birlikte düşerse altcoin'ler çok fazla yara almazlar bu süreçte. Ama oldu da burada dominans endeksi ya düşüş göstermez ya da bir hafif yükseliş gösterirse Bitcoin tarafının düşüşünde hala altcoin'lerden para çıkma şansı var. 29.900'ler önemli bir düzeltme konumu olur arkadaşlar Bitcoin tarafında. Önümüzdeki günlerde muhtemelen bu bantlara bir geri çekilme gözlemleyeceğiz. Soru işareti ise bu geri çekilmenin ilk olarak 31.000'e çarpıp direnç yiyip daha sonrasında mı ineceğimiz, yoksa şu anda bu bölgelerden destek almaya çalışıp 31.000'i daha sonra mı deneyeceğimiz, orası bir soru işareti. Altcoin'ler ve Bitcoin için yönün kesinlikle burada yukarıyı gösterdiğini de sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Düzeltmeler piyasalarda gelecek ama temel analiz oldukça güzel geldi bu ay için. Geçtiğimiz aylarda da güzeldi. Bunun dışında önümüzdeki FED toplantısında artık herkes faiz artışı olmayacağı kanaatinde. Ben de o kanaatteyim. Bununla birlikte faizlerin önce sabit tutulması, daha sonrasında ise düşüşü itibariyle daha da güzel bir hype dalgası gelir diye düşünüyorum. Normalde Bitcoin tarafının 26.000 25.000 arasındaki bantta olması gerekirdi arkadaşlar. Nasdaq'la korelasyonu incelediğimiz zaman. Fakat biliyorsunuz bu Mart ayının ilerisinde, hani 12-13 Mart civarlarında bir Banka krizi durumu söz konusu oldu ve banka krizinde biliyorsunuz Bitcoin 2008 yılında büyük banka krizi, 2008 krizi yani mortgage krizi diye de biliniyor. Bankaların yüksek kredilerle düşük kredi notlu insanlara çok yüksek krediler sağlaması sebebiyle bankalarda bir çöküş olmuştu. Bundan sonra yaratıldı Bitcoin 2008 yılında. Bu senede bu banka krizi doğal olarak Bitcoin işine geldi. Bitcoin ve altın gibi dijital değer saklama ürünü Bitcoin ve fiziksel değer saklama ürünü altın için çok pozitif etkiledi. Bu sebeple normalde 25-26 arasında takılacağımızı şu anda 30 bin bantlarını konuşabiliyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Bu süreçte güzel bir fayda sağladığımız için bence hepimiz mutluyuzdur. Bu arada 28 bin seviyesi arkadaşlar. 28 bin seviyesi FTX'i zaten burada içeri almıştık hatırlarsanız. Şuradaki düşüş FTX borsası düşüşüydü arkadaşlar. Bu noktayı hallettik ve şu anda 28 bin lira kazanmamız itibariyle Luna krizi, hatırlayın o günleri, geçtiğimiz sene Mayıs ayları civarında Luna krizini de şu anda komple toparlamış, recover etmiş bulunmaktayız. Haberiniz olsun. Bu seviyeler hani yeni gelen arkadaşlar belki bilmiyorlardır o dönemde yaşananları. Bunu da söylemiş olayım. Şu anda o büyük krizleri aslında Bitcoin'in önümüzdeki süreçte aslında çok da uzun değil arkadaşlar. Bir yıl kadar bile sürmedi. Rahat bir şekilde Bitcoin tarafı toparladı. Altcoin'lerde çok daha güzel toparlamalar olacağını her videoda belirtiyorum. Altcoin'lerin zamanı geliyor arkadaşlar. Bugün de görüldüğü üzere mesela dün daha konuştuğumuz Aptos tarafında %10'a yakın bir hareketlilik var bugün. Her gün bundan sonra bu tarz altcoin'lerin birinin ikisinin pump yaptığını gözlemleyeceksiniz arkadaşlar. Şu anda benim listemde örnek vermek gerekirse Aptos ve DYDX var. Fakat işte bir sonraki gün buradaki yükseliş dalgası mesela Ethereum'da yine aynı şekilde bir pump'ta. Bir sonraki yükseliş dalgası burada Atom'a gelebilir. Near tarafı dün yapmıştı. Matic tarafı şu anda sessiz bekliyor. Mesela ben olsam şahsen buradaki Matic tablosunu yakın radarıma alırım arkadaşlar. Matic bir süredir sessiz. Özellikle ayı sezonunda çok iyi geliştirmeler yaparak fiyatını çok güzel korumuş bir proje. Burada Matic tarafını dikkatle incelediğimi söylemek istiyorum sizlere. Henüz burada az önce bahsettiğim gibi bir pump hareketi görmedik. Matic'e de bunun geleceğini düşünüyorum. Sand, Mana aynı şekilde onlara henüz buradaki dalga gelmedi. Ripple'a Mart ayının sonlarında bu dava süreci akabinde arkadaşlar bir yükseliş dalgası geldi. Biraz daha durulma evresinde ADA da yükseliş dalgasını yakaladı. Tek tek altcoin'leri listemde olanları görebildiğim kadarını söylüyorum sizlere. Bunun dışında hisse senetlerine ayrıntı olarak analizine girmiyorum biliyorsunuz ama korelasyonlarını inceliyorum. Bunların da kripto paralara faydası dokunuyor anlayabilmemiz için, haberiniz olsun. Hacim durumuna bakacak olursak maalesef tablo kötü arkadaşlar. Dün videodan sonra bir tweet paylaştım. Hepimizin özellikle ve özellikle Bitcoin için, altcoin'leri dışarıda tutuyorum, Bitcoin için dikkatli olması gerekiyor dedim. Çünkü 24 saatlik işlem hacmi 17 milyar kadar düşük bir sayıyken fiyatlanmamız 30 binlerde arkadaşlar. 30.300'lerde.
Ve şu anda aslında Bitcoin tarafında bir yatırımcı kitlesi yok. Yani piyasaya yeni yatırımcı girmiyor veyahut piyasadan var olan, halihazırda var olan yatırımcılar tarafından bir alım satım işlemi görmüyoruz. Burada özellikle büyük bir balina alımı söz konusu arkadaşlar. Bir de hacim düşük olduğu için fiyat çok kolay pumplanıyor. Hani bazı arkadaşlar şaşırıyordur. İşte Bitcoin nasıl çıktı birden böyle 30 bine, işte 3 mum atıyor. Bakın 28 binden 3 mum attı, 30 bine çıktı. Bu nasıl gerçekleşiyor? Hani hiç mi burada insanlar satış vermiyorlar veya burada aşağıdan alan insanlar ya da aşağıdan alan balinalar buralarda hiç mi satış vermiyor? Evet, vermiyorlar çünkü piyasada yoklar arkadaşlar. Bu beni korkutan ve birazcık da tedirgin eden bir durum. Önümüzdeki günlerde böyle sert bir düzeltme ayağa gelip özellikle korkmaya müsait yatırımcıları piyasadan şöyle bir temizleyebilirler. Bu konuda da dikkatli olun, gözünüzü açın. Yarın bir gün sert bir düşüş dalgası görürseniz panik endişeye kapılmayın. 3 ay önce Aralık ayında çektiğim bir video var arkadaşlar. 2023'te beklediğim rally ile ilgili. O videoda fiyat 16.000'di. Hiç kimse konuşmuyordu Bitcoin tarafını. Herkes 13.000 seviyeleri gelecek diyordu, bana soruyordu. Benim ısrarla 2023'te yönüm yukarıydı çünkü temel analiz yavaş yavaş pozitife dönmüştü. Şu anda bakın 30.000 seviyelerindeyiz. Elbet ki yarın bir gün tekrardan bir sert düzeltme esnasında hemen bu fake bir yükselişti, düşüş geliyor, asıl gerçekleşecek olan düşüş başladı gibi başlıklar daha sık gözlemleyeceksiniz. Bu sebeple paniğe kapılmamanızı, burada soğukkanlı bir şekilde kalmanızı tavsiye edeceğim sizlere. Bunun dışında arkadaşlar burada altcoin tarafını konuştuk. Dominans endeksi hafif çekildi ama bu düşmeye başladı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bakın bu bir düzeltmedir. Tondemark düzeltmesidir. Daha dünkü videoda konuştuk bunu. Büyük sinyallerden bahsetmiştim. Tondemark gibi, RSI gibi, MACD gibi pek çok sinyalden satış sinyali gelmişti dominans endeksine. Altcoin'lere bugün para gireceği belliydi. Dün bunu sizlerle paylaştım. Bu süreç devam edecek. Benim şahsi görüşüme göre altcoin'lere para girmeye, para akmaya devam edecek. Bakın Aptos'u dün konuştuk. Bugün Aptos'ta bir hareketlilik var. Az önce söyledim sizlere Matic, Sand ve Mana. Bu altcoin'lerden de önümüzdeki günlerde bir hareket bekliyorum. Özellikle Matic'in altını çiziyorum. Çünkü kendisi çok güzel bir ayı sezonu geçirdi. Diğer altcoin'lere nazaran tepeden çok az bir düşüşe maruz kaldı. Ve burada aslında Matic tarafının tekrar bir sert hareketlenme geçireceğini düşünüyorum. Bunu da kenara yazalım arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Altcoin'lerde bir patlamaya hazır pek çok altcoin var. Bunu da söylemek istiyorum. Bunlar dışında diğer altcoin'leri de tek tek inceleriz. Her gün bundan sonra videoların sonlarına doğru bakabildiğim kadar altcoin'e bakacağım. Şimdi Tron yetişemediklerime açıklama linkindeki Twitter adresinden özelden sorabilirsiniz. Videodan sonra onları da tek tek yanıtlayacağım.
Şimdi TRX için arkadaşlar söyleyebileceğim pek bir şey yok. TRX olayı çok karışık arkadaşlar. Burada sert bir atak geldi. Aşağı yönlü büyük bir satış dalgası. Yani bu tarz volatil altcoin'leri, yani sık sık bu tarz düşüşler yapan ya da yükselişler yapan altcoin'leri ben genelde tercih etmiyorum. Waves de aynı şekilde bir şeydi arkadaşlar. Waves'te de çok garip hareketlilikler görmüştük. Biz fiyat birden 60'a tırmanmıştı arkadaşlar. Geçen sene Nisan ayını hatırlayın. Bu tarz altcoin'ler birazcık tehlikeli oluyor benim gözümde. TRX tarafında net bir analiz yapamayacağım şu anda. Biraz hani haberleri falan da çıktı bu arada. TRX tarafında ekipte bazı sıkıntılar. Şuradaki mumun haber kaynağı o. Tutuklama kararı falan filan, bu tarz FUD haberler dolaşıyor. Hepsine hemen inanmayın. Muhtemelen bunların çoğu yanlış çıkıyor. Bunun dışında Metaverse NFT tarafını çok soran var. Onlara yarın ayrıntılı değineceğim. Ama Mana ve Sandbox'tan bahsettim zaten. Bunlar hakkında birazcık fikir edinmiş olursunuz. Yarın ayrıntılı olarak zaten inceleriz. Metaverse ve NFT tarafını birlikte gözlemleriz. Şimdilik durumlar bu şekildeydi arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.